Selam arkadaşlar. İskoçya'dan hayırlı bir günler diyor, diliyorum. Şöyle sizlere biraz çekim yapmak istedim arkadaşlar. Bakın buranın şeysi bile, e, trafiği bile değişik, tam tersi. Yani ne Almanya'ya ne Türkiye'ye benziyor. Aynı İngiltere gibi. İskoçya tersine yani. Şöyle sizlere biraz etrafı da çekeyim, göstereyim arkadaşlar. Şöyle siz bakın. Az önce de bir Türk dükkanı vardı. Oradan da çekim yapmak istedim de belki dönüşte gene oraya uğrarsak oradan çekim yaparım arkadaşlar sizler için. Şöyle güzel videolar yapmak istiyorum. Sağ sol oynatmadan. Malum ileride tramvay mı var diyor. Ne diyor? Tramvay yolu var diyor. Önümüze de dikkat edelim de. Arkadaşlar burası İskoçya. İskoçya'nın başkenti Edinburgh. Edinburgh diye yazılıyor. Sonu E ile. İki katlı otobüsler de var burada. Böyle normal otobüsler de var.
Burası pub daha açmadı. Şura Haymarket Train Station. Gel göstereyim.
Tren istasyonuna doğru mu gidiyoruz?
Yani Hauptbahnhof'un temizliğine bak Hauptbahnhof. Hauptbahnhof dedim böyle olur.
Tren ist- Tren istasyonuna doğru mu gidiyoruz?
Tertemiz.
Railway Station arkadaşlar. Otogara doğru. A, pardon, otogar değil. Ne e, tren garına doğru gidiyoruz. Bakalım. Hı. Sizlere güzel bir video.
Starbucks da açmamış.
Burası mı Starbucks?
Hmm, ama da açmamış.
Vakit erken olduğu için
Ha, açık açık. To go.
açıkmış. Şöyle arkadaşlar.
Bak Pub und Hotel burada.
Hub Otel diyor.
Her yerde pub var und Platformnummer.
Arkadaşlar burada otobüslere sol taraftan biniyorsunuz tabii ki. Trafik değişik olduğu için e, Türkiye veya Almanya'daki gibi sağda değil soldan biniyorsunuz. Çok değişik yani, ben buraya bilmiyorum kolay alışabilir miydim? Alışamazdım herhalde.
Alışırsın.
ScotRail diyor, Scotland's Railway diyor.
Göçer göçer alışırsın.
Ben buraya biraz zor alışırım. İçeride maske takıyoruz mu? Gireceğiz mi?
Girmeye gerek yok ya. Tek göstermek istedim. Das ist ziemlich sauber und so. Şuradan şimdi şöyle.
Girsek de olurdu. Entrance diyor. Aha, açıldı resmen. Vay. Bir bakalım mı nerelere gidiyor ya? He? Maskemizi şey yapalım, bir tutsana bir. Beni de bir çek. İçeride çekim yapmak yasak mı acaba?
Onu bilmiyorum vallahi.
Yok ya, çekim yapmak yasak değil. Evet arkadaşlar selamlar. Bugün de ben böyle giyindim bakalım. Gel şöyle biraz göstereyim.
Orada kadın var, bilmiyorum, kızar galiba burada. Şuradan şöyle çekeyim.
Evet arkadaşlar, burası tren istasyonu. Shop diyor. İskoçya'nın tren istasyonu burası.
Tertemiz ya.
Gel çıkalım.
Al.
Gidelim, millet şey yapmasın. Ama buradan da geri çıkabiliyoruz kapı. Evet. Şey yapmadan hemen gidelim. Maskemizi de geri çıkaralım. Şöyle. Aha, bulet diyor. Tavuk var la orada resmen. Tavukçu var. Aha. Şöyle niye yakınlaştır ha? Yakınlaştırdım şimdi. Bizim arkadaş karşıya geçti bile. Ben buranın trafiğine nasıl alışacağım? Şimdi nereden, sağ taraftan mı gidiyor? Yok, sol taraf. Arkadaş trafiği de değişik buranın ya.
Ha?
Anlamadım ki. Ben buraya ayak uyduramayacağım. Geçiyoruz mu? Ha, şu havalimanına gidiyor arkadaşlar. Airport diyor. Ben gerçi tramvayla geldim. Bundan da gidilir havalimanına. İki katlı otobüsler.
Nasıl, memnun musunuz? Bak, Irish Pub bin sekiz yüz altmış sekizden belli olan pub. yüzde elli yıllık.
yüz, yüz elli yüz altmış senelik.
yüz altmış yıllık bina. Buraya da bir girilir diyorsun değil mi?
Oo.
Cappuccino içeriz hani. İyi olmuyor ya.
Mesela evet, evet. At any time diyor.
Şurada saat var. Şu pub kapattı maalesef o köşede.
Aha, saat kulesi. Bu da buranın saat kulesi arkadaşlar, şu ileride. Görmüş olduğunuz üzere. Şöyle biraz yakınlaştıralım mı? Yine bir yanımıza iki katlı otobüs geldi. Meşhur yani. It's wanted. İki katlı otobüsler gidiyor. Arkadaşlar aha şurada da gördüğünüz üzere X on sekiz diyor resmen. Buradan sizlere bol bol çekimler yapacağım arkadaşlar. Ben de daha dün geldim. Ya dün dediğim, siz bu videoyu izleyesiye kadar oho, daha benim Avusturya videolarım var. Onlar da siz bunu izleyesiye kadar Avusturya videolar bitmiş olur. Ee, daha kaç tane Avusturya videosu var derseniz, yani dediğim gibi siz bunu izleyesiye kadar Avusturya videosu biter de on, on video var daha. Belki daha fazla. Arkadaş örnek olalım. Herkes kırmızıdan geçiyor. Valla ben de korkarak geçeyim biraz. Başka bir devlet, başka bir ülke, kraliyet arkadaşlar burası. Birleşik Kraliyet mi, kralları mı neyse.
Ben de pek anlayamadım da.
Paralar da sağlam duruyor değil mi?
Buranın parasını da bir gösterseydik, benim cebimde vardı. Bakın arkadaşlar, hep iki katlı otobüsler geçiyor hep. Hep iki katlı. Buna da bineceğim. Bundan da çekim yapacağım. Oo, çok güzelmiş la. Yeni model ha. Baksana şu Fenerbahçe renkli olan.
O işte o Glasgow'a giden beş liraya gidiş.
Ha, ah he lan Glasgow diyor.
Mit Lederkauschuk diyor.
Ha, o yüzden.
Flixbus değil yani.
Linienbus değil, evet. Şehir içi değil bu. Şehir dışı. Glasgow'a gidiyor arkadaşlar. Değişik bir şehir. Yani değişik bir şehir dediğim buradan yaklaşık altmış kilometre, altmış yetmiş kilometre aşağı yukarı. Ama bu otobüs içi deri koltuklu falan, içi süpermiş. Biraz sen de çıktın da videolara olsun değil mi?
Değil mi?
Ve ben buranın parasını göstereceğim ya. Bir şunu bir tutabilir misin? Buranın parasını düzgün tut bu da şöyle düzgün. Ha öyle ha. Arkadaşlar buranın parasını göstereyim. Resmen öbür taraftan gözüküyor böyle. Alın bakın. Şunu göster. Bak şu öbür taraftan sizi görebiliyorum mesela. Selamlar arkadaşlar, bakın. Böyle bir parası var. Daha gıcır gıcır ya, şuna bak. Ama bu para İngiltere'de de geçiyor diyorsun.
Ya ya.
Bank of Scotland yazıyor.
Tek banknoteler başka olabilir yani. Andere Farbe, andere Abbildung. Ama para aynı.
Ama resmen yirmi sterlin bu arkadaşlar. Yani bu aşağı yukarı yirmi beş yirmi beş euro kadar ediyor.
Kapkaççı falan olmasın sen. yirmi üç euro ya.
Aşağı yukarı yirmi üç yirmi beş euro. Hep yirmilik var arkadaşlar bende. Otomat hep öyle verdi. Bir de euro var. Neyse çaktım göstermeye. Yani tek buranın parasını yani sizlere göstermek amaçlı, yani öyle hava atma falan ne değil tabii. Ben de ilk defa gördüm buranın parasını. Yani İngiltere'ye, İskoçya'ya geldiğimiz mi var? Yok. Arkadaş sayesinde biz de buraları geziyoruz işte arkadaşlar. Videomuzda sekiz dakika olmuş. Buradan da kapatayım arkadaşlar. Çok uzun video çekmek istemiyorum. Daha çünkü sizlere bir sürü videolar çekeceğim inşallah buradan. Ee, şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.
O oğlandaki giyime.